Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri, sevgili arkadaşlar. Gerçi şu an İrem ve Elif'in, hocam neden bize genel manada hitap ediyorsunuz, isimlerimizi söylesenize dediğini duyar gibiyim. Çünkü 4. sınıftan 2 tane öğrencimiz var. Evet. Merhaba Elif ve İrem. Normalde sınıfa girdiğimiz zaman sürekli saklanıyorsunuz. Şu an bilmiyorum, belki şu an bu videoyu izlerken de saklanıyor olabilirsiniz. Eğer saklanıyorsanız söyleyin. Ailelerinizden biri sizi bulsun arkadaşlar. Bu videonun başına yeniden getirsin ve ders çalışmaya başlayalım. Arkadaşlar sizinle zaman ölçme birimleriyle ilgili problemler çözüyorduk. O konuya devam edeceğiz ve daha da fazla örnek çözeceğiz ve sizlere ödevler vereceğim. Hemen başlayabiliriz. Soru çözümünü arkadaşlar test üzerinden yapacağım.
Merhaba sevgili Elif ve İrem. Sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. Birinci soruyu hemen okuyorum. İrem çeyrek saatte 4 sayfa kitap okumaktadır. Soruda İrem geçiyor. Acaba kim yazdı bunu? Bilmiyorum ki. Pekala inceleyelim. İrem günde 1 saat 15 dakika kitap okuduğuna göre günde kaç saat kitap okumaktadır? Bir düşünelim bakalım soruyu. Bence bu soruyu İrem'e sormamız lazım. İrem kaç sayfa kitap okuyorsun günde? Evet. Hocam önce bunu öğrenmemiz için problemi çözmemiz gerekiyor dediğini duyar gibiyim. Pekala o zaman biz problemi çözelim. Şimdi bakıyorum İrem çeyrek saatte 4 sayfa kitap okuduğuna göre. Peki çeyrek saat ne kadar arkadaşlar? Önce onu bulmamız lazım. Tabii ki önce bir saatten yola çıkmamız lazım. Bir saati yazalım biz. Bir saat. Kaç dakika arkadaşlar? Tabii ki de 60 dakika. Çeyrek saat diyor. Bir şeyin çeyreği nasıl bulunuyordu? Dörtte biri manasına geliyor. Şöyle bir hemen kare bir pasta şeklinde bir şekil çizersek. Mesela bunun çeyreği şu 4 parçadan bir tanesi. Yani 4 parçaya böleceğim. Bir tanesini alacağım. O zaman çeyreğini almış olurum. Peki o zaman 60 dakikanın yani 1 saatin çeyreğini nasıl bulurum? Tabii ki de 4'e bölerek. 60'ı 4'e böleceğim. 6'nın içinde 4 var mı? Tabii ki de var. Ne kadar? Bir kere. 1 kere 4. 4. 6'dan 4 çıkarttığım zaman 2 kalıyor. Hemen bu 0 aşağı düşüyor. Ne oluyor? 20 oluyor. 20'nin içinde 4 kaç defa var? Öğretmenim 5 defa var dediğinizi duyar gibiyim. 5 çarpı 4 20 tabii ki de. 20'den 20'yi de çıkardığım zaman arkadaşlar 0 kalıyor. Demek ki 1 saatin yani 60 dakikanın çeyreği yani 4'te 1'i 15 dakikaymış. O zaman İrem çeyrek saatte 4 sayfa kitap okuduğuna göre, çeyrek saatte 15 dakika olduğuna göre İrem 15 dakikada 4 sayfa kitap okuyormuş. Peki 15 dakikada 4 sayfa. Peki günde 1 saat 15 dakika kitap okuyor. Toplam günde kitap okuma süresi de belli. 1 saat 15 dakika. Peki 1 saat 15 dakikaya biz bakalım. 1 saat kaç dakikaydı arkadaşlar? 60 dakikaydı. 60 dakika 1 saatten geliyor. 15 dakikada zaten 1 saat 15 dakikadan geliyor. 60 ve 15'i topladığım zaman hemen şuraya toplamanı yazayım. 60 artı 15 75 yapıyor. Günde 75 dakika kitap okuyormuş. Günde. Şöyle günde yazayım buraya. Günde 75 dakika kitap okuyormuş. Peki biz başka neyi biliyoruz? İrem'in 15 dakikada 4 sayfa kitap okuduğunu biliyoruz. Peki o zaman 75 dakikada kaç sayfa kitap okuyacak? O zaman şunu bulmamız lazım. 75 dakikanın içerisinde kaç tane 15 dakika var? Çünkü her 15 dakikada bir 4 sayfa okuyacak. Yani 75 dakikanın içerisinde kaç tane 15 dakika var? Yani 75'i 15'e bölüyorum. 75'in içinde 15 arkadaşlar 5 defa var. 5 kere 5 25. Elde var 2. 5 kere 1 5. 2 de elde vardı 7. 5'ten 5 çıktı 0. 7'den 7 çıktı 0. O zaman 5 tane 15 dakika var diyorum. Yani bunu şekille de şöyle gösterebilirim. Şöyle şunun tamamını 1, 2, 3, 4, 5 parçaya böldüm. Yani 75 dakika olsun. Bunların her biri 15 dakika olsun. Bu 15, bu 15, bu 15, bu 15, bu 15, bu 15. Yani tamamı arkadaşlar toplam hepsi 75 dakika. O zaman 75 dakikanın içerisinde 1, 2, 3, 4, 5. Fazla mı çizmişiz? Evet, şu fazla olmuş. Şöyle 75 dakikanın içerisinde 1, 2, 3, 4, 5 tane 15 dakika var. Her 15 dakikada bir 4 sayfa okuyor. Yani şunda 4 sayfa okuyacak. Bunda 4 sayfa okuyacak. Bunda 4 sayfa okuyacak. Bunda 4 sayfa okuyacak. Bunda 4 sayfa okuyacak. Kaç tane 4 var? 5 tane 4 var. O zaman toplamın bunları hepsini tek tek toplayacağım ama toplamanın kısa yöntemi neydi arkadaşlar? Çarpmaydı. O zaman 5 tane 4 olduğu için 4 kere 5'ten 20 sayfa kitap okuyormuş. Peki İremciğim günde 20 sayfa okuduğunu söyleniyor. Bilmiyorum, bir de sana sormamız lazım. Evet, şimdi ikinci sorumuza geçebiliriz.
Akşam saat 21.45'te İstanbul'dan hareket eden Elif'in otobüsü saat 04.28'de Ankara'ya varıyor. Elif'in yolculuğu ne kadar sürmüştür? Aa, bu soruda Elif geçiyor. Bir de ben bir şey yapmayı unuttum. Şimdi kesin üstteki soruyu hem Elif hem de İrem çözmüştür. Ben ikinize de arkadaşlar böcük vermeyi unuttum. Şöyle şu Elif'in böcüğü olsun. Şu da İrem'in böcüğü olsun. Tamam arkadaşlar, böcüklerinizi verdim. İkinci soruya geçebiliriz. Ve ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzu okuyorum. Akşam saat 21.45'te İstanbul'dan hareket eden Elif'in otobüsü. Aa, bu soruda Elif'in ismi geçiyor. Bakalım Elif ne yapmış? Bu arada şurada bir tane daha böcük varmış. Nerede o böcük? Evet. Şöyle yanına böceğe bir yıldız vereyim ben en iyisi. Neyse. Akşam 21.45'te İstanbul'dan hareket eden Elif'in otobüsü saat 04.28'de Ankara'ya varıyor. Elif'in yolculuğu ne kadar sürmüştür? Bir bakalım. Şöyle akşam yazayım şuraya. Akşam 21.45'te yola çıkıyor. Akşam böyle geliyor, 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 geliyor. Saat ilerliyor, ilerliyor. Saat gece oluyor. Tam 24.00'da gece oluyor. Sonra şura 24.00 olsun. Saat bu sefer ne oluyor? 01.00 ilerlemeye başlıyor. İlerliyor, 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 ilerliyor. Yolculuk ne zaman bitiyor? 04.28'de bitiyor. O zaman demek ki bu yolculuğun bir 21.45'ten 24.00'a kadar olan birinci kısmı var. Bir de 24.00'dan 04.28'e kadar olan ikinci kısmı var. Toplam bu iki kısım ne kadar sürmüş? Şimdi ilk olarak şunu bulmamız lazım. Yani 21.45'ten 24.00'a kadar ne kadar süre geçmiş? O yüzden ilk yola başladığı saat bu. 24.00'a kadar ne kadar sürdüğünü bulmak için 24.00'a gelene kadar ne kadar süre geçmiş? O yüzden son zaman diliminden ilk zaman dilimini çıkartıyorum. Yani 24.00'dan 21.45'i çıkartıyorum. Peki öğretmenim 0'dan 5 çıkmaz. Daha doğrusu 0'dan 45 çıkmaz. Ne yapacağız? Tabii ki de hemen komşu saate geleceğiz. Bize bir saat dakika vermesini isteyeceğiz. Ama bu bize 1 dakika verirse kendi 4'tü 3 olur. Ama bunun bir saati çok fazla dakika eder. Bir saat kaç dakikaydı arkadaşlar? 60 dakikaydı. O zaman bize tamı tamına 60 dakika verdi. Artık 60'tan 45'i çıkartacağım. 60'tan 45'i çıkartırken 15 kaldığını biliyorsunuz zaten sevgili öğrenciler.
Hemen devam ediyorum. Buraya 2 nokta koymayı unutmuyorum. 3'ten 1 çıktı mı 2. 2'den 2 çıktı mı 0, 2, 15. Bu birinci kısımdan bize gelen süre 2 saat 15 dakika geliyor. Bakalım geceden sonra 04.28'e kadar ne kadar süre geçmiş? Onu hesaplamak çok kolay. Çünkü 24.00'ın diğer bir adı da nedir arkadaşlar? 00'dır. Yani diğer günün ilk başlangıcı. Yani 00'dan itibaren ne kadar süre geçmiş? 4 saat 28 dakika. O zaman geceye kadar 2 saat 15 dakika geçmiş. Geceden sonra 4 saat 28 dakika geçmiş. Bu ikisini toplayacağım. 4 saat 28 dakika ile 2 saat 15 dakikayı toplayacağım. 8 ile 5'i topladığım zaman 13 yapıyor. 13'ün 3'ünü yazdım. Elde birim var. Elde 1'i buraya yazıyorum. 2 artı 1 3. Bir de elde vardı 4. Evet, dakika kısmı çıktı. 43 dakika çıktı. Bakalım saat kısmı ne çıkacak? 4 artı 2'den 6 çıkacak. Peki ben burada bir şey size söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu örneğimizi yaptık. Cevabımız 06.43. Yani 6 saat 43 dakika. Peki şöyle olsaydı, mesela burası 28 değil de değiştireyim ben sorunun burasını. Mesela 58 olsaydı. Hemen şurayı sileyim. 2'yi 5 yapayım. 58 olsaydı dolayısıyla bu toplam da değişecekti. Hatta saat de değişecekti. Ona bir bakalım. Şimdi yine tabii ki 8 ile 5'i topluyorum. 13 yapıyor. 13'ün 3'ünü yazdım. Elde var 1. 1 hala var. Bu sefer de 5 ile 1'i topluyorum. 1 de elde vardı. 7 oldu. 73. Burası da zaten 6 idi. Ama arkadaşlar bu dakika kısmı olduğu için ben buraya 60'tan büyük bir sayı yazamam. O yüzden diyorum ki bu 60'ı geçtiği için 73'ün içinde bir saat daha var. Bu saat kısmına vereceğim. Onu nasıl tespit ediyorum? Buradaki dakika kısmını 60'a bölüyorum. 73 bölü 60. Kaç tane var 73'ün içinde 60? 60'ar 60'ar ben sayabilirim. Daha doğrusu 6'şar 6'şar sayabilirim. 6, 12. O zaman 60, 12'nin yanına bir 0 koy. 120. Demek ki 60 60'ar sayarsam da 60, 120 diye gidiyor. Şöyle biraz sola çekeyim. Demek ki 73'ün içinde 60 bir kere var. Bir kere 60. 60'ı yazıyorum. 3'ten 0 çıktı 3. 7'den 6 çıktı 1. Demek ki 73 dakika 1 saat 1 saat 13 dakika. O zaman bunun 1 saati varmış. 1 saatini saat kısmına veriyor. O da 6'dan 7 oluyor. Bu saati ne yaptık? Buraya verdik. Burada 13 dakika kalmıştı. O da zaten burada kalır. O yüzden 7 saat 13 dakika olurdu. Eğer sorumuz şurası 58 olsaydı. Ama biz zaten önceki sonucu bulmuştuk. Bunu da eğer böyle olsaydı diye çözdük. Siz zaten bununla ilgili örnek çözmüştük biliyorsunuz. Evet, bence bu soruyu Elif de çözerdi, İrem de çözerdi. O yüzden hemen onların böcüklerini vereyim. Şu İrem'in böcüğü olsun. Şu da Elif'in böcüğü olsun. Şu böcük de, bu da yıldız aldı zaten. Neyse, biz yine üçüncü sorumuza doğru ilerleyelim. Evet. Her gün 2 saat 15 dakika ders çalışan bir öğrenci. Kim acaba bu? Elif mi, İrem mi yoksa başka biri mi? Bilmiyorum. Bunun cevabını da siz verin. Her gün 2 saat 15 dakika ders çalışan bir öğrenci 6 günde ne kadar süre ders çalışır? Yani mesela şöyle yaparsak. Birinci gün diyelim. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. 2 saat 15 dakika, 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 2 saat 15 dakika. Her gün 2 saat 15 dakika. O zaman 6 defa 2 saat 15 dakika çalışacak. Peki ben bunları tek tek toplamaktansa 6 defa 2 saat 15 dakika çalışacağı için toplamanın kısa yolu neydi arkadaşlar? Tabii ki de çarpmaydı. O yüzden 6 tane şöyle 6 tane şurayı siliyorum. 6 tane 2 saat 15 dakika olacak. Peki yani hem 6 tane 2 saat, 6 tane de 15 dakika olacak. 2 saat 15 dakikayı 6 ile çarpacağım. Önce saati çarpayım. 6 çarpı 2 12 yapıyor. Elimde 12 saat var. Sonra dakikayı çarpayım. 15 dakikayı 6 ile çarpacağım. 6 kere 5 30. 30'un 0'ı elde var 3. 6 kere 1 6. 3 de elde vardı. Şu 3'ü elde yazmıştım. 6 kere 1 6. 3 de elde vardı 9. Bu da 90 dakika. Bu saat de arkadaşlar 2 saati 6 ile çarpmıştım. 12 saat yapmıştı. Bu da dakika. 15 dakikayı 6 ile çarpıyorum.
90 dakika yaptı. Yani 12 saat 90 dakika ders çalışmış. Ama 90 dakika 60'tan büyük olduğu için bunu saate çevirmemiz lazım. Aynı yukarıdaki örnekte yaptığımız gibi. O zaman 90'ı 60'a bölüyorum. Şimdi normal bölme işlemlerinde bu sıfırları götürebilirim çocuklar ama zaman ölçülerinde 1 saat 60 dakika olduğu için bu sıfırları götürmeden işlem yapsak bizim için daha iyi olacak. Diğer türlü yanlış çıkar. O yüzden şöyle şuraya bir yıldızlı not söyleyeyim. Sesli not, yazılı değil. <laughs> Zaman ölçülerinde dakikayı saate çevirirken sıfırları götürmüyoruz, kısaltmıyoruz. 90'ın içinde 60 kaç defa var? 60'ar 60'ar sayayım. 60, 120, 180. Evet. İkinci 60'tan sonra zaten geçiyor 90. O zaman bir defa var. Bir kere 60, 60. Sıfırlar çıktı. 9'dan 6 çıktı. 30. O zaman 1 saat 30 dakika. Şimdi 12 saate o zaman şu 1 saate ekleyeceğim. 13 saat olacak. Bunun dakikası yok. Bunun dakikası var o zaman. Bunun dakikasını da ekleyeceğim. 30 dakika. 13 saat 30 dakika. Şöyle şurayı göremiyormuşsunuz. 13 saat 30 dakika ders çalışacak. Ne kadar sürede? 6 günde. 13 saat 30 dakika ders çalışacak. 12 saati bulmuştum. 90 dakikadan da 1 saat geldi. 13 saat oldu. Bir de 30 dakika geldi. 13 saat 30 dakika oldu. 6 günde arkadaşlar. Bu soruyu tabii ki de hem Elif hem de İrem çözmüştür. O yüzden ikisine birlikte şu kocaman böcüğü veriyorum. İkinize de ama bunu paylaşacaksınız artık. Bilmiyorum nasıl paylaşırsanız. Evet.